Bir pandemi süreci yaşadık. Pandemi sürecinde günlük araç fiyatlarının yükseldiği, değiştiği ve yani aracın şu değeri diyebileceğimiz hiçbir zaman görmedik. Sürekli çünkü yukarıya doğru seyreden bir piyasa var idi. Tabii hükümetimizin, Ticaret Bakanlığımızın aldığı tedbirler kapsamında özellikle işte sıfır araçlarındaki kontrolsüz artışlar noktasında adımlar atıldı. 6 ay 6000 kilometre gibi ve bu 6 ay 6000 kilometre şu anda 1 Ocak 2025 tarihine kadar uzatılmıştır. Yani 6 ay 6000 kilometreyi doldurmadan zaten noterin sistemi hiçbir şekilde açmıyor. Tabii burada özellikle yetki belgesi olan ya da kiralama şirketi, normal şirketler bu kapsam dahilinde. Yani ortalıkta internette dönen en çok haberlerden bir tanesi araç fiyatları kışa doğru sonbahar fiyatlar düşecek gibi. Asla yani bu haberlere itibar etmeyin. Yani etmeyelim. Çünkü araç fiyatlarının düşme ihtimali asla yoktur. Araç fiyatlarının düşmesi için döviz kurunun düşmesi lazım. Ya da hükümetimizin ekstradan ÖTV indirimi gibi hani bir indirim yapması gerekiyor. Diğer türlü araç fiyatlarının düşmesinin imkanı yok. Ve aksine yani döviz kurundaki hareketlilikler sıfırlara sürekli yansıyor ve her ay yani bir önceki aya baktığımızda X bir marka internet rakamlarına bakın, bu ayınkine bakın, örnek söyleyeyim, sürekli bir güncelleme ve yukarıya doğru seyretme var. Haliyle sıfır aracın fiyatı, örnek söyleyeyim, distribütörün ya da bayinin sunduğu fiyatla işte plakası takılmış bir araba ya da aynı yıla ait bir aracın arasındaki makasa baktığımızda şu an için bunu aslında çok fevkalade görebiliriz. Tabii burada faizlerin yüksek olması, faizlerin yüksek seyretmesiyle aslında otomotiv sektörüne ayrılan paranın tamamen bankalarda faizli mevduatlara kaydığını görüyoruz. Yani bu faizin eğer geriye düşmesi bir gün hani yavaş yavaş geriye seyretmesiyle birlikte bu para tekrar yatırıma ve gayrimenkule, yani otomotive ve gayrimenkule tekrar kayacak. En son Ticaret Bakanlığımızın geçen yıl 7. ayda şahısların da 6 ay 6000 kilometreye dahil olmasıyla birlikte bu bayilerin kara borsa işte distribütörün hani yayınladığı fiyatın üstünde elden para almayla araç satmaları tabii Araç fiyatlarındaki balonu daha da artırmıştı rakamları. Tabi burada alınan tedbirler kapsamıyla birlikte geçen yıl 7. aydan sonra otomobil fiyatlarındaki o balon 12. aya, 1. aya kadar söndü. Yani bugüne baktığımız zaman geçen yıl hani fiyatlarla bu yılın fiyatları arasında tabii ki %20-25 bir fiyatta gerileme var. Yani burada bu oran tamamen balon orandı. Aslında otomobil sektörü, otomobil fiyatları şu anda normal değerinde kesinlikle seyrediyor. Sıfırla ikinci elin arasındaki o makas, yani burada arz talebin artmasıyla birlikte kesinlikle yani o makas kavuşacak. Yani fiyatlar kesinlikle yukarıya doğru ufak da olsa tırmanacak. Tabii bunu ilerleyen zamanda da döviz kuru gösterecek. Döviz kurundaki artışlar mutlaka ki araç fiyatlarına yansıyacak.